Merhaba arkadaşlar, Kevser Suresi videomdan da beni tanıdığınız gibi ben İrem Acar Demir. Bugün sizlere İhlas Suresini öğreteceğim. Hadi ne duruyoruz, başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci tekrar. Ben söyleyeceğim, siz de tekrarlayacaksınız. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Şimdi arkadaşlar üçüncü tekrarımızdayız. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bitti. Diğer videolarımızı da izleyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve öğrenmek istediğiniz bir sure olursa lütfen bana yorumlardan yazın. Görüşürüz. İrem Acar Demir sizinle.